Selam. Bugün nasılsınız bakalım? Evet, o beklediğimiz ana. 2020'den çıkana kadar her ay geçtiğinde bu leveli de geçtim diyerek geçirdiğimiz kaos yılını son leveli de tamamlayarak gece 00.00'da sonlandırdık. Biliyorum felaketlerle geçen bir yıldı ama çok şey tecrübe etti insanlık. Çünkü tüm dünyanın tek bir düşmanı vardı. Korona. Covid-19. Tabii ki başka üzücü olaylar da yaşandı. Aslında kısaca felaketle ilgili bütün terimleri yaşadık. Depremler, seller, orman yangınları, fırtınalar, savaş ve şehit olan yiğit askerlerimiz, bunlar gerçekten bizi yürekten yaktı. 2020'den iyice soğuttu. Valla diyorlar ya, birkaç yıl sonra tarih kitaplarında anlatılacak yıl yaşıyoruz diye. Çok doğru söylüyorlar. Tarihe koyu harflerle yazdı kendine 2020. Ama en büyük felaket Covid-19'un 2019'un sonlarında çıkıp 2020'de bütün dünyaya yaşattığı durumdu. Son asrın yani son 100 yılın en kötü virüsü ilan edilen Covid-19 hala yayılmaya ve can almaya devam ediyor. Biz ne kadar korunsak da bazı vurdum duymaz insanlar bu virüsü önlemlere uymayarak yayıyorlar. Ne desek kâr etmiyor. Yapacak bir şey yok. Cahile laf anlatmak deveye endek atlatmaktan zordur diye boşuna dememiş atalarımız. Neyse dostum, bunlar düşünüp kendimizi germeyelim ve gelelim bugünkü konumuza. 2021 yılına herkes hayırlar, mutluluklar diyerek giriş yaptık hep beraber. Umarım öyle de olur. Bu arada Vorix Game ve Phasmophobia Tier Discord grubuna ve kendi Discord grubuma da selam olsun.
Selam olsun.
Ben kendimce 2020'nin ortalarından sonlarına doğru inişli çıkışlı gidişatı göz önünde bulundurarak 2021 hakkında kendi tahminlerimi belirteceğim. Bu arada siz de bu videodan sonra tahminlerinizi yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Onları da başka bir videomda okuyacağım. Eğer yazan bir kişi dahi olursa. Evet, ilk tahminimden başlıyorum. Bunu zaten çoğu kişi tahmin ediyordur. Biliyorsunuz birçok aşı çalışması var ve hatta bazıları dağıtılmaya ve vurulmaya başlandı bile. Bu aşıların çoğunun artık son aşamalarının bitirilip daha çok çeşit aşının daha çok kişiye ulaşacağını ve dünyanın her yerinde insanların aşıya rahatça ulaşabileceklerinin kanaatindeyim. Tabii hangileri güvenilir, hangileri güvenilmez orasını bilemem. Doktor değilim. 2. Aşıya kolay ulaşan insanlık, yo ya bize bir şey olmaz, aşı vurdurdular bize abi diyerek gevşek bir tutumla gezen belli kesim fark etmeden cahillikleriyle virüsün bitmemesi için elinden geleni yapmış olacaklar ve dikkatli kesimi mağdur edecekler. 2020'deki gibi ve virüs düşük düzeyde de olsa aramızda uzun bir süre daha fino köpeği gibi dolaşacak. Üçüncü tahminim tabii ki dünya ekonomisi. Bunu da tahmin eden birçok insan vardır. Koronavirüsün yeni bir türü olan Covid-19 sadece sağlığımıza değil cebimizi de boşalttı. En büyük ekonomiler bile çökme seviyesine geldi. Ülkeler ekonomilerini düşük düzeyde stabil tutmak için uğraştılar. Şimdi bu Covid belası kontrol altına alındığında dünya için ilk hedef ekonomiyi eski düzeyine getirmek ve toparlamak olacaktır. Bu tahmin değil, bence kesin böyle. Yanlış mıyım yani? 4. Bu yılda galiba Ermenistan'la uğraşacağız gibi duruyor. Çünkü bazı ülkelerden aldığı destekle ara ara gaza gelip hiç acımadan masum insanlara saldıran vahşi bir Ermenistan var karşımızda. Planlar kurdukları düşünülüyor. Çünkü çok şüpheli bazı olaylar yaşanıyor. Ermeni basında Paşinyan'ın bu anlaşmayı istersek yırtarız. Bazı Ermeni generallerin savaş daha bitmedi ya da hala kaybetmeyi kabullenemeyip yapılan boş tehditler. Benden söylemesi bu vicdansızlar ilk açıkta ilk fırsat bulduklarında az bir askeri güçle bile olsa sırf rahatsız etmek için saldırıp kaçarlar devamlı. İnşallah buna fırsat bulamazlar. Zaten bulsalar da kendileri hata eder. Çünkü kahraman Azerbaycan ordusu ve kahraman Türkiye'nin desteğiyle biraz daha temizlemiş olur ortalık. 5. Akıllı insanların bu virüsün bize öğrettiği en önemli şeye hijyen, mesafe, temizlik konularına bir ömür boyu dikkat edecek ve gelecek nesillere aktaracak. 6. Sağlık çalışanlarına, polislere ve benzeri biz evdeyken sokakta görevlerini yapan o yiğitlere saygımız daha da artacak. Onlar sayesinde daha rahat bir nefes alabiliyoruz. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Bu arada benim babam da yılların deneyimli polisi. Karizmatik babam benim. Baba Faruk abi mesela söyle, o da karizmatik bir polis. 7. İnsanlar bu yeni normal denen hayata uzun yıllar alışmaya çalışacaklar. Yeri geldiğinde sorgulayacak, yeri geldiğinde geçmişe dönüp biz neler yaşamışız ya diyecekler. Ve kendilerini şimdiye yani o ana adapte etmeye çalışıp ileriye bakmak için uğraş verecekler. 8 ve son tahminim ki bunda yanılmıyorum. Asya'nın bazı ülkeleri dışında ve Türkiye'de kimse yarasa ve yarası çorbası yemeyecek. Gerçekten çok ilginç değil mi ya? Yıllar yıllar sonra çocuklarımız, torunlarımız derslerde 2020 Dünya Felaket Yılı diye tarih derslerinde çok uzun ve zor bir konu görecekler. Ve sınıfın birinde bir öğrenci elini kaldıracak ve hocasına konuyu özet geçtikten sonra bir süre düşünüp vay be hocam, korkunç bir yıl geçirmişler, nasıl o psikolojiye dayanıp hayatlarını sürdürebildiler. Ben dayanamazdım, düşüncesi bile içimi ürpertti hocam. Ne günlerden geçmiş bu insanlık. Biz iyi sıyırmışız, geçmiş olsun. Kurtardık paçayı diyecekler diye tahmin ediyorum. Aha, bir tahmin daha olmuş oldu böylece. 9 oldu sanırım. Hadi ona tamamlayalım mı? Ne sallasam ki ne diyorum. Aklıma bir şey gelse. Hastayım bir de gür konuşamıyorum. Ha buldum. Son tahminim. Bu 10. Uzaylılar dünyayı ele geçirmek için Adana Seyhan'a inecekler ve dünya yeni bir düşmanı tanıyacak. Ha bu arada ben de bir uzaylıyım ama dost olandan. Bu arada son 3 aydır her gün sakalımı bugün keseceğim, bugün keseceğim diye kararlı bir şekilde konuşuyorum. Ama 2021 oldu hala kesemedim. Bugün keseceğim, kararlıyım. Bir de seneye görüşürük esprisini yapamadan girdim bu yıla. Üzgünük yani. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygıdeğer insanlık. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın insanlık. Hepinizin 2020 yılı 2021 ne 2020 2021 yılı umut ışıklarıyla yepyeni bir hayatla, mutluluklarla ve pozitif duygu ve düşüncelerle geçsin. Huzurlar diliyorum efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İşte ben.
Ben arabadan iniyorum ya. Beni duyuyor musun?
Ben bir kerem çok yakışıklıyım. Sadece tipim göstermiyor. Tak beni koluna gez Üsküdar'ı. O derece yani. Şaka bir yana, uzak bir yana. Bye.